Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Biz yine geldik. Neyle geldik bu sefer?
Slime'larla.
Slime malzemeleriyle. Hadi bakalım.
Bir sürprizimiz daha var.
Evet, bugün Lidya bir tane Hacı Yatmaz aldı.
Hacı Yatmaz aldım.
Hello Kitty'li. Ve içinden şekil şekil farklı farklı karakterler çıkıyor.
Ben şimdi göstereceğim hangisini istiyorum. 16 tane var. Ben şu Kuromi Gold'u istiyorum.
Başka?
Hello Kitty Gold istiyorum.
Başka? Bir de yeşilli vardı bir tane Hello Kitty.
My Melody istiyorum.
Bunlar yeni çıkmış herhalde.
Evet. Cinnamoroll istiyorum. Ben hepsini istiyorum.
<laughs>
İstemediklerim bir tek bu ve yanındaki Hello Kitty.
O ne? O da güzelmiş penguen. Üzgün penguen.
Sonra mı açayım sonra mı? Ay sonra mı açayım şimdi?
Bence şimdi aç bakalım içinden ne çıkacak.
Evet.
Çok merak ediyoruz.
2, 1. Aa, buradan şeker çıktı.
Bu şekerleri de hiç sevmiyoruz.
Bay bay.
Tadı da kötü.
Siz önce bakın.
Asıl mesele
1, 2, 3.
ne çıkıyor?
Kuromi çıktı. Kuromi Gold.
Aa, onu istiyordun zaten değil mi? O yoksa o penguen miydi?
Evet. Bak Kuromi Gold çıktı.
O mu çıktı?
Evet.
Bak bir şey başka bir şey isteseymişin olurmuş. Gördün mü? Koy onu da yanına.
O da bizim kuş bunlarla oynuyor.
Hah, sallanıyor. Evet, bizim kuş.
Arkada. Aa, biz bundan almıştık, böyle bir şey çıkmadı.
Evet, şimdi bak şekillerini de koymuşlar. İyi, bugün ne yapıyoruz Lidya?
Slime yapıyoruz.
Slime yapacağız. Hadi bakalım başla o zaman.
Başlayalım.
Neyle başlamak istiyorsun?
Başka plan.
Ne renk olacak slime'ın bu sefer?
Galiba açık yeşil.
Açık yeşil.
Sen ne diyorsun?
Vallahi iki tane yeşil aldık. Biri koyu, biri açık. Ama ne kadar çok köpük koyarsan o kadar şey oluyor ya.
Ay.
Açılıyor rengi.
Bu çok zor.
Bakayım onun şeyi mi var acaba? Bir sıkalım. Bunu
Çok sert değil mi?
evet, niye bu böyle zorla çıkıyor?
Keşke yeni alsaydık. Yapayım mı?
Çıkıyor bak, kat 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 kat. Krema gibi.
Bugün çok sert.
Yeter mi?
Versen bana. <laughs> Hop, eline geldi.
Bugün ben bol tıraş köpüğü yapacağım.
Ama rengi o kadar açılacak.
Evet, istiyorum zaten, açık bir renk istiyorum.
Hadi bakalım bu sefer tutacak mı slime'ın?
Tutar bence ya, inşallah tutar. Sonra yine eklerim.
Tamam.
Kromim de burada sallanıyor.
Hangisiyle başlıyoruz? Yapışkanları koy bakalım.
Bundan tırnağımı kırdım açarken. O yüzden daha yavaş.
Çevirsen kapağını komple açsan.
Şov yapacağım.
Şov yapacaksın. Yap bakalım şovunu. <laughs> Açık yeşille mi? Koyu yeşili karıştırdı. Bakalım ne olacak?
Bu sefer pasta yapmadım.
Bence çok da güzel bir yeşil.
Evet, bu sefer sim de kullanmayacağım.
Ne kullanmayacaksın? Sim falan da yok bu sefer.
Sim. Zaten simsiz simler hep dökülüyor.
Evet. Her taraf sim oluyor. Ben de çok sevmiyorum.
Şimdi bunu sonunda yine şey dökerim.
Hı hı. Diklemesine koy. Biraz aşağı doğru aksın. Başka ne koyuyoruz?
Sıvı sabun, ay, sabun.
Hı hı.
Bundan çok koymayayım.
Tamam.
Şimdi bu yeşil mi? Ona bakacağız.
Oo, şampuan. Aa, beyaz mı? Şeffaf rengi. Yo, sarı mı o?
Evet.
Sarı.
Karıştıralım mı, ne renk çıkacak?
Karıştır bakalım. Karıştır bakalım.
Çok küçük bir slime oldu. Ama çok güzel kokuyor. Değil mi?
Evet. Kokusu buraya kadar geldi. Çok da güzel rengi.
Rengi ama belki birazcık daha tıraş köpüğü <laughs> kullanabilirim.
Açık yeşil oldu.
Şaka mı bu?
Çok güzel oldu rengi. Şimdi bir boraks mı eksik?
Sıvı bayağı.
Hı hı.
Aa, bak bunda bayağı doldu.
Dökecek mi onları da?
Dökeceğim.
Hadi dök o zaman, ekle onu da.
Bundan çok fazla çıkmadı. Bu zaten daha şeydi, sıvı.
Hı hı.
Bundan ama çok sık, çok çıktı.
Dök bakalım.
Oy, bundan bayağı çıktı. Değil mi?
Evet, biraz yeşilliğini şey yapar şimdi.
Ben tabii ki.
Karıştır bakalım. Onu da koyacaksın illa. İlla onu da sıkacaksın.
Ama çok seviyorum ben tıraş köpüğü.
Açılıyor rengi.
Biliyorum.
Pembe bir yeşil şey olur. Tatlı bir <laughs> Tatlı bir yeşil olur.
<laughs> Pembe bir yeşil. Rengi aynı oldu.
Karıştır.
Yeşilde kattım ya.
Hı hı.
İlk defa böyle renkte slime yaptım.
Evet, daha önce hep turuncu alıyorduk. Kırmızı alıyorduk.
Bir kere yeşil yapmıştım ama o açıktı.
Hmm.
Bu çok açık değil. Tam
Boraksı koymaya başlayacak mı?
başlayacağım şimdi. Uzun zamandır slime yapmamışım.
Evet.
Ay ben hiç kameraya bakmıyorum.
Koy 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 bence. Tamam.
Çok sert olmasın.
Yok, o zaten toparlanana kadar şimdi.
Oy bak.
Sıvı çünkü bayağı. Kenarları da.
Başladık. Başladık.
Evet. Toparlanana kadar değil mi?
Ama birazcık daha koyabilirim.
Bak. Evet, kenarları özellikle.
Bugün birazcık
Sıvı.
hayır, elle yapacağım.
Vıcık vıcık.
Evet. Şimdi elimi kullanmak istiyorum aslında.
Ama bütün ellerine yapışır.
Ama arkadaşlar ne çabuk oldu bu.
Evet. Sıktın ya baştan çok.
Yanlarında toplamaya başlıyor.
Hı hı.
Ay kolum.
Yoruldun değil mi?
Normal. Birazcık daha koyayım mı?
Koyabilirsin. Bak daha çok yapışıyor.
Evet. Kaşığımı.
Ama azar azar koyman lazım. Yoksa şey yapabilir, fazla gelebilir.
Evet. Birden çok koyarsanız çok sert olur ve kopar.
Evet ama kenarlara koyman lazım koyacaksan.
Topladı bayağı. <laughs> Şimdi birazcık kenarlarına koyayım.
Evet, biraz ama. Yoksa şey yapar. Heh, tamam. Çok sert olmasın sonra.
Ama daha yapışıyor. Onun yüzünden birazcık koydum da. Aslında şimdi ele geçebilirim.
Bir geç.
Geçeyim mi hele?
Geç. Olmadı eline biraz sıkarsın.
Şunu çıkartayım.
Bunu şöyle koyayım.
Koy bakalım. Yapışıyor değil mi eline?
Ama çok da değil. Kıvamı büyük.
İyice sık bir bakalım. Kenarları da al. Bir karıştır.
Kenarları daha tam alınmıyor.
O zaman biraz daha boraks.
Çok özlemişim. Ben daha her slime yaptığımda tutturuyorum. İnşallah bu da olacak.
Evet, bak ne güzel çıktı tabaktan, görüyor musun?
Rengi de çok güzel oldu.
Kenarları da toparlıyor. Evet. Çok tatlı bir yeşil oldu.
Bugün birisi yanımda yok.
Çağrı Bey.
Evet. O video çekmek istemedi şimdi. Ama onun da slime'ı var. Onun da slime'ı var, o da yapar.
Biraz daha koyman lazım.
Ben onun yanına
Eline. Hı, tamam.
Ben onunla o video çekerken yanına geçeceğim. Yardım edeceğim. Ama ben yapacağım slime'ı. Uy.
Yoruldun değil mi?
Normal.
Biraz daha koyman lazım. Topla tabağa. Kenarları. Sonra masaya çıkarabilirsin.
Şimdi.
Topladıktan sonra.
Şimdi topladım aslında.
İstersen biraz eline dök daha.
Bence de. Damla damla döküyorum, fazla gelmesin.
Hı hı. Çıkmaya başladı mı elinden?
Hayır.
Bir öbür elinle toparla. Ayır öbür elinden.
Şöyle mi?
Hı hı.
Bu elime geldi şimdi.
Bak ayrılıyor ama artık elinden.
Ayrılıyor ama.
Biraz daha mı lazım?
Evet.
Dökelim.
Bana koyar.
Tamam.
Şöyle.
Bir eline. Heh.
Şimdi birazcık
Şimdi çıkıyor.
Daha birazcık lazım sanki.
Hemen dökelim.
Bu elim. İki elime de.
Hı.
Yavaş yavaş çıkıyor.
Evet. Güzel oldu bence.
Biz yine Türkiye'ye geldik.
Çıktı mı elinden?
Bu elimle yapıyorum ya. Şöyle bir elimden çıkartırsam öbür elime yapışıyor bak.
Evet.
O kötü.
Biraz al eline. Tamam.
Çok sert olmasın.
Hı. Tamam, bak çıkıyor artık, toparlıyor.
<laughs> Biraz.
Tam toparlıyor diyoruz, gene yapışıyor.
Bu elime yapışmıyor artık bakın.
Hı hı. Tamam.
Bu elime de.
Çok fazla koymuyoruz sertleşmesin. Yoksa kopmaya başlayacak. İyice onu böyle bir yoğur. Heh. Elinle çıkarmasa istersen.
Çıkartayım mı artık?
Hı hı.
Ay, devirdim.
Hı.
Bu elime yapışıyor.
Heh, şimdi oynaması daha iyi bak. O dışta kalanları, ooo, gayet de güzel.
Kıvamı çok... Tam anne bütün yüzün tıraş köpüğü olmuş.
Biraz. Biraz. Heh, tamam.
Bütün yüzün tıraş köpüğü olmuş.
Olsun, sileriz. Şimdi güzel. O elinde kalanları da topla. Heh.
Şimdi güzel oluyor. Bir paraşüt yapayım mı birazdan?
Oo, gayet güzel.
Birazcık kendine gelsin. Hadi bir paraşütümü görün.
Bak, patlat. Patlat.
Uzun zamandır
Nasıl? Nasıl ses çıkıyor bak. Gayet de güzel.
bitmiyor. Şimdi bir paraşütümü görün.
Hadi yap bir paraşüt hem bitirelim. Hop. Bir daha. Toparla bir daha.
Bir paraşütüm bu videoda.
Bayağı da büyük oldu slime'ın. Küçük oluyor dedin ama.
Onları ben toplarım birazdan.
Hop.
Oo.
Oo, gayet güzel oldu.
Videomuza sonuna geldik. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Bye bye. Görüşürüz.